Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Evet, uzun uzun zamandır video atmıyordum. Çünkü kanal değiştirdim. Şunu kasıyor lan. Kasıyor. Aa. Başlayamıyoruz da. Bekle. Lan ne oluyor? Arkadaşlar bug'a girdi. Tamam arkadaşlar, başlıyoruz. Gece 2'den başlıyoruz ya da başlıyoruz. Ay abi, şu an yalnızım. Akşam çekiyorum bu videoyu. İnşallah rezil. Oğlum çok korkunç bu arada. Evet, başladık. Kameram kastı lan. Ha. Sadece buraya bakacağız arkadaşlar. Ya yine kameram dondu, çıldıracağım. Uf, kameram donuyor benim ya. Oyun kasmıyor, kameram kasıyor. Tamam, geç. Dur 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 dur. Kamera kasıyor. Ya. Arkadaşlar biz devam ediyoruz. Sadece şöyle bakacağız. O kadar da sıkıntı yok birinci gece. Yani birinci gece arkadaşlar. Birinci gece. <laughs> Niye? Birinci geceden en fazla ne olabilir ki? Bu arada çok konuştum arkadaşlar. Şöyle. <coughs> İkinci gecede Bonnie'ye öldüm. Kamera oynadı. Bonnie'yi arıyorum. Bonnie yok. Tam kamerayı açacaktım. Jumpscare yedim. Evet, biliyordunuz değil mi? Jumpscare yiyeceğim. Neyse. Gece birden de en fazla bir şey olmaz. Bonnie gelir o kadar. Allah. Bekleyelim. Bu ses ne lan? Duyuyor musun sesi? Hayır, bu değil. Gitti. Golden Freddy gelmez değil mi? Parmaklarım gözüküyor arkadaşlar. Parmaklarım gözükecek.
Birinci gece ay bir bölüm bölüm zor zor çekeceğiz arkadaşlar. Ben neden böyle bir video çekiyorum? Lan. Akşam akşam video çekiyorum. Saat kaç? Bak ses geliyor. Lan oğlum. Saat 2 oldu. Bonnie gelecek. 3'e gelince Bonnie geliyor. Mesaj geldi. Bu ses ne? Devam edelim arkadaşlar. Korkuyorum. Oğlum saat kaç lan? Bakamadım. 22.17. Bir şey çeyrek geçiyor işte. Kaç oluyor? Saat 10'u çeyrek geçiyor. 10'da çekiyorum bu videoyu. Şunu durdurabiliyor muyum? Arkadaşlar bundan başka FNAF videosu gelmeyecek. Bundan başka FNAF videosu gelmeyecek. Sanırım. Kaiser saat gün ay gece 5'e kadar oynuyor. Ben 2 oynayamıyorum aga. Lan oğlum. Çünkü ben veledim abi. Velet. Velet. Velet bir YouTuber. Lan. Anan. Ay evet. Gerçekten evet. Evet. Gerçekten evet. Tutarsa ben.
Abi 6 dakika oldu. Spike. Neyse. Eğlenmeyi bırakalım. Saat 4 oldu. Aa gitti. Ama Chica gelmesin ya. Tamam. Saat 5 ol. 8 dakika geçti. 5 oldu. 5 oldu. Tam Bonnie burada. Oh. 30 oldu. 30 oldu abi, bitiyor. Son bir dakika herhalde. Aha seni görebiliyorum. Ananı avradını. Foxy gelmez değil mi?
Ananı. Öyle bekleyeceğiz aga. Aha, böyle bekleyek. Bitti. Bu kadar alkış yetmez. İkinci geceyi yapmayacağız. Ölümü bekleyeceğiz. Neyse, görüşürüz. <laughs> Bir daha video gelmeyecek. Bir daha FNAF videosu gelmeyecek. Bye bye. <laughs> Görüşürüz millet.